Hey Dizi, bugün Cem'in doğum günü var. Süper, o zaman ona doğum günü pastası yapalım. Hamuru açalım. Ay, çok zor. Jet, yardım et. Tabii ki Dizi. Evet, oluyor. Kalıba ihtiyacımız var. Kalıbı alayım. Jet, hadi bastır. Tamam. Kalıbı alayım. Wow, ne kadar güzel. Tabağa koyalım. Dizi, hadi şimdi maviyi alalım. Dizi, hadi kalıbı getir. Geliyorum, getiriyorum. Hop. Oo, çok güzel. İkincisi. Şimdi de benim en sevdiğim pembe. Tabii ki. Pembe. Ve bir tane de mavi.
Selam Jet, selam Dizi. Ne yapıyorsunuz?
Selam Alisa. Cem için doğum günü pastası hazırlıyoruz. Selam Alisa. Bize yardımcı olur musun?
Tabii ki de. Merdaneyi alayım. Şimdi kalıbı çıkaralım. Nasıl?
Süper.
Beşinci. Şimdi bunu fırına yollayalım.
Hmm, ne güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Hazır. Hmm, çok güzel kokuyor. E, kimde mum var?
Bende mum yok. Bende de yok. Unuttuk.
O zaman onları İngiliz marketten alabiliriz. Cem kaç yaşında?
Cem bir yaşına giriyor. Ben alabilirim, ben alabilirim. Ama ben İngilizce bilmiyorum ki.
Ben sana yardımcı olabilirim. İngilizce'de mum, candle demek.
Candle. Anladım. Candle.
Ama senin bir tane muma ihtiyacın var. İngilizce'de bir one demek. One. Tekrarla bakalım. One candle.
One candle.
Evet, şimdi sen hazırsın.
Ben gidiyorum.
Markete girdiğin zaman merhaba demeyi unutma.
Teşekkür ederim. Hatırlıyorum. Merhaba. Hello.
Good morning.
Bana bir tane mum lazım. One candle.
Of course. Follow me. Here are the straws. The cups cost ten. These are the balloons. And these are the candles.
Çok güzel. Bana one candle lazım.
Okay. Let's check out.
One candle, one candle.
The candle costs four.
Bende var iki.
I don't think two is enough. You need two more.
Tamam. İki daha.
Perfect. Now there's four.
Teşekkür ederim. Thank you. Görüşmek üzere. Goodbye.
See you soon. Bye.
Ben geldim.
Oo, süper.
Bir tane mum. One candle.
Aferin Dizi. Şimdi mumu pastaya koyalım.
Yaşasın. Cem'in pastası hazır.
Ben de pastayı kutuya koyayım.
Teşekkür ederim Dizi. Teşekkür ederim Alisa. Hadi ben Cem'e gidiyorum.
Görüşürüz Jet. Artık sen de İngilizce'de bir mumun one candle olduğunu biliyorsun. Görüşmek üzere.
Cem, doğum günün kutlu olsun. Biz sana büyük ve çok güzel bir pasta hediye etmek istiyoruz. Doğum günün kutlu olsun. Yaşasın.